Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapalım? Hadi bakalım. on beğeni geldi. Bir şey çekeceğim dedim. Çekiyorum. Şu an arkadaşlar. seksen bir artı player pick açalım. Evet. Güzel. Wan Bissaka. Evet arkadaşlar, ben bunları şeye kullanıyorum. O yüzden yani güzel çıkıyorlar. Ben bazı şeyleri kullandığım için reklam da çıkıyor. <clears throat> Novas çok güzel. Alisson! Mükemmel. Arkadaşlar son otuz üç bin şeyimiz kaldı. <clears throat> Martial. Reus almıştık ama gene kadro kurma görevlerine derken adama Traore. Arkadaşlar coin'im bitti. Ben bir arkadaşlar coin kasıp geleyim. Evet arkadaşlar, azıcık coin kastım, elli yedi binimiz oldu. Hadi bakalım, rare player pick açtık. Tamam, yetmiş sekizlik oyuncu çıktı, kötü yani. Gene mi reklam? Evet arkadaşlar, maalesef gene reklam çıktı. O yüzden şey yapamadık da. Evet arkadaşlar, seksen bir artılardan devam edelim. Allah, yanlışlıkla neyi seçtik be? Olamaz ki ya. Oy, mükemmel. Cross'umuza ne oldu ki bizim? Neyse. Bonucci güzel. Arkadaşlar. Alaba. O da güzel. Ne <laughs> diyelim. Der ki bize güzel çıksın da. Başka bir şey istemiyoruz. Ya bitti. Bir tane açalım böyle. Evet arkadaşlar. Bir saniye. <clears throat> Evet arkadaşlar, azıcık şey yaptık. Bir tane de şey yaptım. Size arkadaşlar kadromu göstereyim. Kadrom böyle. Yani arkadaşlar bu oyun çok güzel bir oyun. Size de öneririm arkadaşlar. Yükleyin yani. Mükemmel bir oyun. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi bunları hep seksen bir artıdan çıkardım. Yani çok iyi. Arkadaşlar çıkan şeyler. Size de öneririm bu oyunu arkadaşlar. Siz de oynayın. Mesela Mbappe çıktı. Yani ne diyelim. Siz de oynayın arkadaşlar. Azıcık arkadaşlar şey yapalım. Azıcık sizlerle de maç kasalım. Azıcık. <clears throat> Haydi bakalım.
Allah, ben yedekleri harcamıştım arkadaşlar. Bir saniye. Mbappe koyalım. Tamam, şimdi girebiliriz. Haydi bakalım, başladık. Hemen şuraya Mbappe'yi sokmak istiyorum. Güzel, iki sıfır öndeyiz. Yemeyelim. Hayır ya. Güzel. Abi be. Berabere bitti maç maalesef. Evet arkadaşlar, bir maç daha girelim. Sonra artık bir maç daha girip videoyu bitiririm. <laughs> Hadi be. Olsun. Güzel çıktı. Güzel. Yapma, kazanalım bu maçı. Abi yedik ki golü. Hadi. bir bir bit. Bir maç daha girelim. <clears throat> Güzel. Bu maçı bir sıfır kazanalım. iki sıfır. Güzel. Bu maçı kazandık. Bir maç daha kazanalım. Haydi. Taktik. Tamam. Büyük ihtimal arkadaşlar ben kadroma Mbappe'yi koyuyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Ama arkadaşlar coin'imiz varmış. Bir tane bir tane iki tane açalım bari. Coin'imiz varmış. Evet arkadaşlar. Şunları bitirene kadar açalım. Ya beş tane şeyle kaçırdık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Yeni videoda bu sefer beş beğeni gelirse gene yeni video gelir. Görüşürüz. Bay bay.